Efendim gelelim son dinleyicimizin suallerine. Dedi dinleyicimiz bir yere giderken yedi ayet-el kürsiyi okumak. Efendim biz muhteber kitaplarda böyle bir şey rastlamadık. Bir defa diye. Yok. Yedisine rastlamadınız. Yani evet yedisine rastlamadık. bunlar e, buna rastlamadık. Muhteber kitaplarda. Hani birinci bölümde dedi ki İslam hala kitabını okumuş olsa bile kafi geliyor. E, şimdi e, Ehl-i Sünnet kitaplarında yazmışlar ki her gün evden çıkarken ayet-i kürsüyü okumalı. Biz zaman zaman da anlıyoruz. Bir defa. Bir defa. Kafidir de. o. Efendim e, devamında hani bir parça üç ihlas da okuyabilir. Nas da okuyabilir. Uzun bir yola gidiyorsa İmam-ı Hazretleri hasreten şeylerle ta, e, talebelere tavsiye ediyor. E, uzun yola gidildiği zaman. E, işte ayet-i bir parça üç ihlas ve on birli ilafi Kureyş suresi. Hatta e, e, İmam Rabbani Hazretleri'nin talebelerinden bir grup bir yere gidiyor falan. E, diyor ki böyle bela veya benzeri bir şeyin apat olabilecek yere gittiğiniz zaman mutlaka okuyun. Hakikaten gidiyorlar. O kaldıkları de yangın oluyor. O ilafi okuyanlar kurtulmuş. Okumayanlar da aynı şekilde zarar. zarar, görmüşler. Yani bu tecrübe edilmiştir buyuruluyor. Dolayısıyla e, böyle bir şey bir rastlamadık ve bir de dinleyicimiz diyor ki hani diyor bu okumak zor geliyor her zaman diyor bunların yazılı şeyler var diyor boynumuzda asıl versek olur mu? olmaz okunacak olanlar okunması lazım. Sadece ebediyede de İslam ahlakında da e, mesela ayatı hırs okunması lazım. Ama yanında taşımakta faydalı buyuruluyor. Cin mektubu evde bulundurmalı. Yanında taşımakta faydalı buyuruluyor. Yani şey yaparak e, söyleyiver e, yazılı olarak. Mesela şifa ayetleri. İslam hakkında yazıyor. Hangi surette, hangi ayet-i Bunları tabağa mürekkeple yazmalı. Suyunu içmeli. Hatta o konuda Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki. ...mesela yazdın tabağı... Ee, ...evde diyelim ki bir... ...sürahi var... ...çok altın sürahiyi doldurdun... ...mürekkeple yazdın... ...o mürekkebi eritip... ...o sürahiye doldurdun... Ee, e, ...tabağın içerisine koyacağın su az... ...üstünü takviye ettin... ...sonra onu her gün kullanıyorsun çoluk çocuk... veya hasta olan işiyor onu... ...baktın azaldı tekrar ilavet buyuruyor... ...Seyih Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh... ...hatta bir tane bir... E, ...kendi emsali birisi bir vesileyle tanışmış böyle... ...hastaymış, soruyor halini. Diyor ki böyle böyle... ...gitmediğim doktor kullanmadım, ilaç kalmadı. Ve mübarek... E, ...ihsanda bulunuyor. Kendi eliyle... ...bir tabağa yazmış. Bunu demiş aynı şekilde... suyla erit. erit... ...bir sürahiye koy. Hatta damacana... ...diyor. Büyük damacana var. Ona koy. E, eksildikçe bundan iç. Adam şifa bulmuş. Bir yazan kendileri tabii ki. Hüseyin Hilmi Efendi... ...Rahmetullah Ali. E, biz kitaplarda... ...bunları gördük. Bunları naklediyoruz. E, peki efendim... E, hani ...ehl-i sünnet birisi... Kitabında veya da aynı şekilde sohbetine böyle bir şey buyurmuş. Biz onu retet Biz onu retet Ama biz tercih edilmiş olan yani üstüne talimleri kitaptan tercih edilmiş olanlara aklıyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.